Selamlar. Bilgisayarınızda bulunan ekran kartının marka ve modelini öğrenmek için yapmanız gereken birkaç adımlık iş var. Hemen bakalım. Windows onda başlat ya da arama çubuğuna aygıt yöneticisi yazalım ve hemen çıkana tıklayalım. Evet, aygıt yöneticisini açtığımızda şu ekranı büyütelim bir dakika. Evet. Şimdi burada nereye geleceğiz? Görüntü bağdaştırıcıları. Görüntü bağdaştırıcılarını görüyorsunuz. Bir kere tıklıyorum. Evet, şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi benim e, ekran kartı modelim, marka ve modeli Nvidia GeForce dokuz yüz yirmi M X imiş. Harici ekran kartımın özelliği buymuş. Bir de bilgisayarımın dahili ekran kartı var. O da Intel e, H D Graphics altı yüz yirmi yazıyor. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, ekran kartınızın marka ve modelini öğrenebilirsiniz. Öğrendiğiniz bu marka ve modelin hangi oyunları desteklediğini, kaldırabileceğini ise e, internetten araştırarak bulabilirsiniz. Benimki laptoplar için kullanılan bir ekran kartı olduğu için ve benimkisi de bir oyun bilgisayarı olmadığı için benim bilgisayarın ekran kartının özellikleri muhtemelen düşüktür. Sistem çok yüklü sistem gerektiren oyunlarda kaldırmaz.